Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Özgeyağız ve Gökberkdemirci ile ilgili sıcak gelişmeler var. Kanal yedinin sevilen günlük dizisi Yemin'in başrol oyuncusu Gökberkdemirci dördüncü sezon anlaşmasını şimdiden yaptı. Yakışıklı oyuncunun ayrıca dizinin ilk sezonda beraber kamera karşısına geçtiği sevgilisi Özge Yağız'la da Hindistan, İran ve Türkiye ortak yapımı bir filmde başrol oynaması için te- teklif aldıklarını duyurdular. Özge ve Gökberk'in bu güzel haberi sevenlerini çok sevindirecek. Bu duyduğumuz haber inşallah doğrudur. Özgeyağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'yi aynı dizide görmeyi biz ve hayranları çok özledik. Özge ve Gökberk'in en şahane pozlarını sizler için hazırlamaya çalışıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Yeni videolarımı ve Özge ile Gökberk'in gelişen haberlerini kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.